Arka Sokaklar. Deliliğin hesabı. Cevher'in tuzağından kimler kurtulacak? Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Arka Sokaklar yeni bölümde neler yaşanacak? Öncelikle, Selin ve Ayşecan'ın diziden ayrılmasını istemeyen ve onları destekleyenler videomuzu beğenerek desteklerini göstermeyi unutmasın. Selin ve Ayşecan öldü mü? Selin ve Ayşecan dizimizden ayrıldı mı? Cevher'in kuracağı pusudan sonra Mesut, Barış ve Hakan'a ne olacak? Mesut, Barış ve Hakan ölerek diziye veda mı ediyor? Ali eski haline geri dönecek mi? Arka Sokaklar dizimize kimler katılıyor? Arka Sokaklar dizimizden kimler ayrılacak? Arka Sokaklar dizimiz 20. sezonun sonunda final yaparak ekranlara veda mı edecek? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Selin, Ayşecan, Mesut, Barış ve Hakan'ın diziden ayrılmasını istemeyenler videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilirler. Kabusun başlangıcı, kaçırılmalar ve nihai tehdit. Arka Sokaklar dizimizin son bölümlerinde yaşanan olaylar izleyicileri merak içerisinde bırakmaya devam ediyor. Yeni bölümlerde neler yaşanacağı ve Cevher'in yapacağı kötülüklerden sonra kimlerin ölerek diziye veda edeceği merak konusu olmaya başladı. Cevher yeni bölümlerde Selin ve Ayşecan'ı kaçıracak. Daha sonrasında ise Mesut, Barış ve Hakan'ı da bir tuzağa çekecek. Yaşanan bu olaylardan sonra asıl kötü olayı ise bir sonraki bölümde gerçekleştirecek. Pınar'ı kaçırmak. Cevher'in en büyük hamlesi bu olacak. Pınar'ı kaçıracak. Pınar'ın kaçırılma olayından sonra Pınar bebeğini kaybedecek. Yaşanan bunca kötü olaydan sonra Ali'nin yapacakları diziye damga vuracak. Ali, Pınar'ın kaçırıldığını duyduktan sonra tutulduğu hastaneden kaçacak ve Cevher'in karşısına dikilerek Pınar'ı kurtaracak. Zaten sizlere geçtiğimiz analiz videolarımızda Cevher'in işini bitirecek kişinin Ali olacağını söylemiştik. Cevher'i öldürecek kişi Ali olacak. Ali ile Cevher karşılaşmasında çok önemli olaylar yaşanacak. Bu olaylar Cevher için final sahnesi olacak ve Cevher orada ölerek diziye veda edecek ve Ali, Pınar'ı kurtaracak. Ölüm yalanı. Selin, Ayşecan ve üçlü tehdit. Pınar ölmeyecek. Bazı sosyal medya hesaplarında ve haber sitelerinde Pınar'ın ölerek diziye veda edeceği konuşuluyor. Pınar ölmeyecek. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Pınar ve Ali eski hallerine tekrardan geri dönecekler. Yayınlanan yeni fragmanda Cevher Selin'in arabasının yanına giderek "Öldün mü kaldın mı?" diyor ama orada fazla bir detay verilmiyor. Sanki Selin ve Ayşecan öldü olarak gösteriliyor ama böyle bir şey gerçekleşmeyecek. Selin ve Ayşecan kesinlikle ölmeyecekler. Dizimizde olmaya devam edecekler. Cevher burada Selin ve Ayşecan'ı kaçıracak. Yaşanan bu olaydan sonra dizimizin yeni bölümlerinde Cevher'in yapacağı kötülükler devam edecek.
Selin ve Ayşecan, Cevher'in elindeyken herkesi şaşkına uğratan ve herkesi sinirlendiren çok kötü olaylar yaşanacak. Fragmanın geneline baktığımız zaman Cevher'in Ali'yi kaçırmak için büyük bir plan uyguladığını ve matbaacıdan Ali için bir pasaport ayarlattığını da görüyoruz. Cevher'in zaten asıl amacı Ali'yi, yani yolcuyu geri almak. En büyük amacı da bu. Bu amacı gerçekleştirmek için, Ali'yi geri almak için ekibe karşı koz olarak Ayşecan ve Selin'i kullanacak. İşte burada planını harekete geçiriyor ve bu plan doğrultusunda ekibi de pusuya düşürecek. Pusu. Mesut, Barış ve Hakan'ın kıl payı kurtuluşu yayınlanan fragmanda en çok merak edilen olay ise Mesut, Barış ve Hakan'a ne olacağı. Mesut, Barış ve Hakan, Cevher'i yakalayabilmek için onun planları doğrultusunda onu tuzağa çekmeye çalışacaklar. Ama aslında kendileri tuzağa düşecek. Cevher, Mesut, Barış ve Hakan'a büyük bir pusu kuracak ve matbaacı da onları zehirlemeye çalışacak ama son anda ekip yetişecek ve Mesut, Barış ve Hakan'ı kurtaracaklar. Zaten bu olay da 723. bölümün final sahnesi olacak ve dizimizin yeni bölümü bu şekilde bitecek. Ama sizlere kesin olarak bir şey söylemek istiyorum. Mesut, Barış ve Hakan kesinlikle ölmeyecekler ve dizimizden ayrılmayacaklar. Bu üçlünün yaşayacağı olaylardan sonra Rıza Baba büyük tedbirler alacak ve farklı bir yolla Cevher'in işini bitirmek isteyecek. Ali'nin kurtuluşu. Aşkın bedeli Hüsnü'nün de ayağa kalkıp Ali'nin yanına giderek ona hesap sorduğunu görüyoruz. Aslında Ali'nin bu duruma düşmesinden sonra izleyiciler çok büyük tepki gösteriyor. Hakan dışında neredeyse herkes Ali'yi suçluyor. Bir tek Hakan, Ali'de bir sıkıntı olduğunu anlıyor. Diğer herkes Ali'nin üstüne gidiyor. Bu da izleyiciler tarafından büyük bir tepki alıyor. Arka Sokaklar dizimizin son bölümünde Ali'nin düştüğü durum izleyicileri çok üzdü ama Ali'nin sergilediği oyunculuk ise izleyiciler tarafından büyük bir takdir topladı. Ali karakteri diziye iyi ki dönmüş ama dizimizin bir sonraki bölümlerinde Ali ile ilgili güzel olaylar da yaşanacak. Pınar başka biriyle evli ve hamile. Bu durum onları büyük bir çıkmazın içerisine sokuyor. Ama sizlere bununla ilgili güzel detaylar vereceğiz. Ali ile Pınar karşılaşması gerçekleştikten sonra Ali her şeyi anlayacak ama dizimizin bir sonraki bölümlerinde Pınar'ın kocası Ankara'dan İstanbul'a gelmek isterken kaza yapacak ve ölecek. Bu karakter böylelikle diziden ayrılmış olacak ve Pınar da artık kimseyle evli olmayacak ama karnında bir çocuk var. Öyle bir olay yaşanacak ki Cevher çok kötü bir olaya sebep verecek ve Pınar'ı vuracak. Pınar'ın çocuğu, yani karnındaki bebek de o şekilde ölmüş olacak ve dizinin bir sonraki bölümlerinde Pınar ve Ali için yeni bir hayat başlayacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.